Hoş geldin.
Bu tarafa döner misin? Sürekli oradan gelip bu tarafa döner misin? İyi haberleri bekliyorlardı.
Devletimize teşekkür ederiz, şirketimize teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Mutluyuz yani. Allah hepsinden razı olsun.
E çok mutluyuz tabii ki yani zor bir süreçti, geldi ve geçti. Çok şükür e, şu anda mutluluğumuzun tarifi yok.
Mürettebat geldi, sonra bu ekip neler hissettiniz? O ara zor geçti mi?
E, kesinlikle zor geçti. Zaten e, bu yirmi bir günlük süreçte anlatılmaz bir e, sıkıntı yaşadık, üzüldük. E, ama biz de geleceklerini biliyorduk, kurtarılacaklarını biliyorduk. E, umutlarımız boşa çıkmadı. Şu anda da kavuştuk. Çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Bir şey söylemek ister misin?
Oğlum söylemek ister misin? Oğlum Sarp.
Mutlu musun? Neler
Mutluyum. İlk başta üz- üzgündüm. Babam gelince mutlu oldum.